Yukarıdaki şekilde görülen düz bir yolda ardışık iki bayrak direği arasında uzaklık üçer metre artmaktadır. Ha, burası üç, altı, dokuz, on iki, on beş diye artacak. Tamam. Arkadaşlar bakın burası ne? üç çarpı bir. Burası üç çarpı iki. Burası üç çarpı üç. Dikkat edin arkadaşlarım, bak üçler sabitken bir baştaki sayı, iki buradaki sayı, bak üç buradaki sayı yani. O da ne olacak diye üç çarpı dört olacak mesela. Bak dört de buradaki sayı. Yani mantık aslında. Soldaki direk kadar arttırıyorsun gibi düşünebilirsin. Tamam mı gençler? Şimdi yukarıdaki şekilde görülen düz bir yolda ardışık iki bayrak arasındaki direk üç metre artmaktadır. Anladık mantığını. Bu yol boyunca birinci direkten on altıncı direğe doğru koşmaya başlayan bir kişi beşinci direk ile altıncı direk arasında beşinci direk ile altıncı direk arasında e, ki yolun beş teksine geldiğinde, ha bu yolun da toplamda buraya beşe böldüm bakın beş teksine gelecek, yani şuraları tarayacak, geriye bu kadar kalacak. Tamam, yani şuraya geldiğinde Alican buraya gelsin diyelim. <coughs> bir ve on altıncı direk arasındaki yolun yüzde kaçını koşmuş olur diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu adam e, bir ile iki arasında üç metre gitti. Şimdi bu bir ile iki, iki ile üç, üç ile dört, dört ile beş arasını bulacağım. üç, altı, dokuz, on iki artı on ikiden artı arkadaşlar bir tane var arkadaşlar toplam gitti diyor. Şuradaki yolun iki bölü beşi. Arkadaşlar beş ile altı arasında kaç metre yol gidecek bu? üç çarpı beş değil mi? Çünkü niye bak beşi buraya yazacaktım. Bak mantığım aynıydı. Bak gördünüz mü gençler? O mantığı yakalamıştım. O zaman beş ile altı arasında on beş metre yol gidecek bu adam. on beşin ama neyini alacağım? Ben iki bölü beşini alacağım. üç, o da altı mı yaptı? Yani o zaman bir de altı ekleyeceğim buraya. Toplamda dokuz, on beş, yirmi. Toplamda kaç metre yol gitti bu adam? otuz altı metre mi yol gitti? dokuz, on sekiz, aynen otuz altı metre yol gitmiş oldu yani şuraya kadar. Şuraya arkadaşlar şu altıncı direk dersem şuraya beş tane, yani şuradan şu yeşil yapıyorum bakın. altıncı direk yani şuradan şuraya kadar otuz altı metre yol gitti. Ama bak bana ne diyor? Bu yolun diyor bir ve on altıncı direk arasındaki yolun yüzde kaçını koşmuştur? O zaman ben bir ile on altıncı direk arasındaki yolun tamamını bulacağım. O zaman bu yolun tamamı ben A dersem üç artı altı artı dokuz artı nokta nokta artı arkadaşlar buradaki direkt on beş değil mi? O zaman bu on beş çarpı üçten yani kırk beşe kadar mı gelecek arkadaşlarım bu son koşu, koşu, son gideceği yer arkadaşlarım. O zaman ben bunu üç parantezine alırsam bir artı iki artı üç artı nokta nokta artı on beş değil mi? Arkadaşlar buranın toplamı da on beş çarpı on altı bölü iki değil mi? Çarpı başında üç var. Gençler buradan sekiz yirmi dört çarpı on beşten üç yüz altmış yapacaktır dostlar. yirmi dört çarpı on beş üç yüz altmış yapar. Bana ne diyor? Ee, yolun yüzde kaçını koşmuş oluyor diyor. Yolun arkadaşlar burası kaçtı? kırk beş miydi? Pardon otuz altı idi.
otuz altı bölü üç yüz altmışı oranı soruyor bana. O da bir bölü on yapar. onla genişlettim arkadaşlarım. on bölü yüz, yani yüzde onunu koşmuş olacak diyeceğiz dostlarım. Bak şimdi direkler var. Her direk arası üç metre. Şimdi bak arkadaşlar mantığı çözdüm bak. üç çarpı bir. Bak üç çarpı bir. üç çarpı iki. Dikkat et bak, soldaki direkle çarpıyorum. Soldaki direkle çarpıyorum bak, gördünüz mü bak. Soldaki direkle çarpıyorum. Mantığım bu olacak. O zaman on beş ile on altı arasında ne yapacağım arkadaşlarım? üç çarpı soldaki direk on beş olduğu için bunu on beş ile çarpacağım. Yani on beş on altı kırk beş. Yani son gideceği yer kırk beş. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, kırk beşe kadar gidecek. üç parantezini aldım. üç parantezini alınca bir, iki, üç diye sadece bir arkadaşlarım burası. Şuraya üç parantezini alırsam toplam on beş olacak son terime kadar. O da toplamı da on beş çarpı on altı bölü ikiden ikiye böldüm sekiz kaldı. üç ile genişlettim arkadaşlar üç yüz altmış oldu. Bana ne diyor bak. Yolun diyor, yolun diyor beş ile altıncı arasındaki beştekisine geldiğinde diyor. beş ile altıncı arasında şuraya geldi bu Alican. Yani şuraya kadar geldi dedik. Şuradaki yolu buldum. Tamamı üç, altı, dokuz, on iki. O arada git diyor. Şurası da altı metre dedim. Toplamda otuz altı metre oldu. otuz altı üç yüz altmışa böldüm ve bir bölü on buldum. Yüzdesini sorduğu için tabanı yüz yaptım. onla genişlettim. yüzde on olmuş oldu dostlarım.